Türkiye'yi temsil eden Türk sporcu Hasan Fahrişen. Evet tribünler ayağa kalkıyor. Çünkü bizim sporcumuz geliyor. Hasan Fahrişen geliyor. O bir kasırga. O Samsun'da doğdu. İstanbul'da yaşıyor. İşte Türk bayrakları tribünlerde. Hasan Fahri Şen için hepsi buradalar. Büyük bir destek var kendisine. Yüzün üzerinde amatör maç yaptı. Sayalım başarılarını. Amatör dalda lisanslı sporcu olarak 2004-2005 yıllarında dünya şampiyonluğu yaşadı. Ve Avrupa ikinciliğine imza attı. Üç dünya işte üç dünya şampiyonluğu içinde varını yoğun ortaya koyacak. O Hasan Fahrişen işte ekranlarınızda değerli izleyiciler. Olsun ne iyi yine yeri bil Rakibi kim olur onu ne körü Benim önüme gelecek her doğuştan yenilir Kırmızı ve de beyaz hadi destek Türkiye eli kaldır bize ses ver Ülkeme yapışan erkene modelini Erkene kur hadi yaylan seni adamı nasıl Hasan Aga aha bir deve de ve de sağ sola kroşe delir Rakiplere yapışır ki eldiven Peki onun derdine kasılır Ama bilmez buralarda bir Hasan Fahri bin Türkiye eder kralına bir yumruk buradan hediye Dünya duy sesimizi rüya değil bu tekrarda resti kasırga Hadi hazırlan ringlerde King Doğdu ses getirecek adıyla şanıyla Dünya duy sesimizi rüya değil bu tekrarda resti kasırga Hadi hazırlan <laughs> rinklerde King Doğdu ses getirecek adıyla şanıyla <laughs> Anlayamazsın bir sağda bir solda <laughs> Hasan Fahri namı değer kasırga Sade biz değil tüm <laughs> dünya tanıyor onu Oh harika Harika Hasan'ın çok sıkıştıkları var ama Enteresan <laughs> Neler yaşadığımızı biz biliyoruz okay. Okay. Evet Reds Hasan Turner. Hasan çok Burada bir şey... Hasan Fahri <laughs> Thank <laughs> you.